Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı Ramazanlar. Size seccademle sesleniyorum bugün. <laughs> Konumuz seccade arkadaşlar. Bugünkü konumuz seccade. Allah Allah, ne oluyoruz? Fahri Hoca ile Ramazan'a, iftara doğru, sahura doğru formatı bir anda bir Nihat Hatipoğlu oldu diyeceksiniz, şaşıracaksınız ama. Evet arkadaşlar, ben yani mümkün olduğunca namazlarımı kılmaya çalışırım fırsat olduğunda. Ve seccade çok değerli bir şeydir. Hakikaten hani böyle şey derler ya, seccadeden işte kutsal olur mu falan diyenler var. Seccade çok değerli bir şeydir ve ihtimam göstermesi gerekir hakikaten. Üzerine de basılmaz. Evet, yani bu çok önemli bir kaidedir zaten. Ama orada bakın gözden yani ya da bu ama biz hepiniz bildiği gündemler zaten. Adam yanlışlıkla basmış ya. Yani Kılıçdaroğlu saftorik yani. Ya bir basacağın yere muhakkak bir bak, sen Türkiye'de yaşıyorsun yani. Ve en ufak bir sen böyle bu tarz hataları hele seçim öncesinde yani böyle şey yapmaman gerekiyor. Yani dikkatli olman gerekiyor. Nereye nasıl basacağını dikkat etmen lazım. Hadi dikkat, zaten adam saftorik, dikkatsiz, tamam. Sonra da samimiyetle özür diledi. Ben onun samimiyet olarak özür dilediğine de inanıyorum. Ama gene de büyük bir hataydı bence o. Yani dikkat etmesi lazım bu tür şeylere. Artık bu tür şeylere dikkat etmeyi öğrenmesi lazım. Türkiye'de yaşıyorsun yani. Ve kaldı ki bu değerli bir şey yani bunun üzerine ayakkabıyla basılmaz. Tamam mı? Burada hemfikiriz yani. Bu hassasiyetleri küçümsemek de asla çözüm değil. Bu zaten bu CHP'nin bu şeyi, ideolojileri falan artık aştığını düşünüyorum ben. İnançlı insanlarla bu bağlantıların kurulduğunu falan düşünmüyorum. Düşünmek istiyorum, düşünüyorum. Ama size başka bir şey söyleyeceğim yani şimdi. Yani bu seccadeyi siyasi bir şov aracına dönüştürmek ve seçim mitinginde eşya olarak kullanmak, üzerine basmaktan daha beter değil midir ya? Yani çamurlarla sen üzerine bunun bassan, çamurlarla, çamurlu ayakkabınla bassan, kasten tepinsen yani, hatayla demiyorum bak, kasten üzerinde tepinsen bu kadar hakaret edemezsin yani bu seccadeye. Yani sen bunu miting alanında bir eşyaya dönüştürüp oy vesilesine dönüştürürsen işte asıl çirkin olan bence bu ya. Yani ve bu noktada buluşabilmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Hoşçakalın. İyi Ramazanlar hepinize. Ve umarım böyle dinin artık metalaştırılmadığı, araç olarak, oy aracı olarak kullanılmadığı bir Türkiye'de yaşamaya başlarız önümüzdeki dönemlerde. Ve siyasetçilerin diline düşmez umarım bu semboller artık yani. Hoşçakalın. İyi Ramazanlar. Ramazanınız mübarek olsun.